Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, Arda Güler'in gelişimi video serimizin ikinci bölümündeyiz. Ee, ilk, ilk videomuzda Arda Güler'e e, özel sponsorun vermiş olduğu odaklı fiziksel antrenörünü kullanmıştık. Şuradan göstereyim hemen. Şu antrenörü Arda Güler için kullanmıştık ilk videomuzda. Şöyle baktığımızda form alanında bir oyuncuyu çalıştırır yazıyor. Yani form dediği kondisyon vermiş olduk Arda Güler'e. Şimdi bu ikinci videomuz, ikinci videomuzda e, odaklı koruma antrenörü var. Onu alıp vereceğiz Arda Güler'e. E, bu antrenör de top çalma ve form, yine kondisyon, top çalma ve kondisyon özelliklerini geliştirecek. Antrenman iki saat sürüyor. iki saat sonra antrenman bitmiş olacak. Ee, şimdi bu ilk videoyla ikinci video arasında e, altı gün falan geçti herhalde zannedersem. Bu altı gün boyunca Arda Güler'i geliştirmek için neler yaptım diye soracak olursanız arkadaşlar, şuradan antrenmana gelelim. E, bu altı gün boyunca, yani arada bir iki gün belki e, kaçırmış olduğum şeyler olabilir, günler olabilir. Bu altı gün boyunca Arda Güler'e, buradan antrenmanlara geldim arkadaşlar. Oyuncuları seç dedim. Arda Güler'i seçtim. altı gün boyunca bu Arda Güler'e sadece depar antrenmanı yaptırdım. Fiziksel ve zihinsel antrenmanlara geldim. Depar atma antrenmanını seçtim. Bu şekilde altı gün boyunca bu ilk videoyla ikinci videonun arasında altı gün boyunca Arda Güler'e bu şekilde depar atma antrenmanı yaptırdım. Onun dışında başka hiçbir şey yaptırmadım. Şimdi yine bir depar antrenmanı yaptıralım. Ondan sonra antrenörümüzü vereceğiz Arda Güler'e. Bir antrenman daha yaptıralım. Evet, bu şekilde şuradaki kondisyon barı bitene kadar bu şekilde Arda Güler'e günlük antrenman yaptırdım. Bu bittikten sonra tekrar dolana kadar bir antrenman yaptırmıyorum. Bu dolduktan sonra, bu buradaki bar dolduktan sonra bir gün sonra tekrar antrenman yapıyorum. Bu şekilde altı gün boyunca bu şekilde antrenman yaptırdım. Şimdi buradan çıkalım. Özel sponsora giriş yapalım. Oradaki antrenörü alacağız. Aldıktan sonra Arda Güler'e vereceğiz.
Odaklı koruma antrenörüymüş bu arkadaşlar. Şimdi bunu aldık. Antrenman kısmına geldik. Şuradan oyuncu akademisine geldik. Burada görünüyor zaten. iki saat diyor. X üç top çalma ve kondisyon. Bunu seçtik. Arda Güler'i seçtik. Evet, yüzde yirmi üç ile otuz üç arasında top çalma becerisi verecek Arda Güler bu iki saat antrenman süresi boyunca. yüzde on ila on ikide yüzde on ila on iki arası da kondisyonu arttırmış olacak. Antrenmana başla diyoruz. Okey diyoruz. Evet, Arda Güler'i antrenmana almış olduk böylece. iki saat sonra bu antrenman bitmiş olacak arkadaşlar. Genel kalite artışı yüzde iki ile üç arası olmuş olacak. Yani elli sekiz, elli sekiz kaliteden altmış ya da altmış bir kaliteye çıkmış olacak. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.